Kocaman bir paket şeker, küçük bir kutu naneli şeker, dev bir sakız. En sevdiğiniz şekerin boyutunu kendiniz seçin. Yeni videomuzu izleyin. Popüler şekerlerin dev ve küçük versiyonları nasıl yapılır öğrenin. Herkes tatlı yemeyi sever. Zombiler bile. Tamam, biraz al. Ama Seda bu bisküviyi sevmedi. Glutensiz bir şey var mı? Sana ne verebilirim? Ekşi bir limon. Ya da daha iyisi ekşi bir şeker. Aslında yanımda biraz Toxic Waste şeker vardı. Toxic Waste şekeri mikrodalgaya koyalım. Erittiğimiz karışımı küçük yuvarlak kalıplara koyalım. Sertleşen şekerleri parşömen kağıdına alalım. Tüm şekerleri folyoya saralım ve minik bir etiket yerleştirelim. Bir ruj kapağını keselim. Yeşil kağıda saralım. Bir logo çıktısı yerleştirelim. Minyatür şekeri içine koyalım. Kapakla kapatalım ve köpük kağıt damlalar yapıştıralım. Zombi arkadaşım için toksik şeker. Çok küçük. Aynı beynim gibi. Tamam, deneyeceğim. Hayır. Önce ambalajını açman gerekiyor. Aa evet, hiç fena değil. Biraz daha var mı? Zombiler hiç değişmez. İşte bu kocaman toksik şeker kutusunu al. Bunu paketiyle yemeyi deneyemezsin. Bir tencerede 600 gram şekeri, 230 gram glikoz şurubunu ve 150 gram suyu karıştıralım. Şeker tamamen eriyene kadar pişirelim ve sürekli karıştıralım. Karamelin biraz soğumasını bekleyelim. 300 gram sitrik asit, aroma ve mavi gıda boyası ekleyelim. Karameli yuvarlak silikon kalıbı alalım. Sertleşmesini bekleyelim. Parşömen kağıdına folyo yerleştirelim. Ve hazır şekerlerimizi içine saralım. Kenarlarını keselim. Ve bir toksik şeker logosu çıktısı alalım. Bunu pakete yerleştirelim. Köpük kağıttan damlalar ekleyelim. Büyük şekerimizi folyoya saralım. Buna inanamıyorum. Ne kadar büyük bir şeker. Bayıldım.
Merve, sen de ekşi şekerimden denemek ister misin? Aa hayır. Merve gücünü fazla hafife aldı. Sadece bir zombinin dili bu kadar fazla sitrik asitle başa çıkabilir. Çok fazla sakız çiğnemek sağlıklı değildir. Bak, kocaman bir baloncuk yapmışsın. Aa hayır, sakızlarım bitti. Şimdi ben ne çiğneyeceğim? Ağlama, sana asla reddedemeyeceğim bir teklifte bulunacağım. Dev bir sakız. 450 gram şekeri mikrodalgada eritelim. Gıda boyası ekleyelim ve karıştıralım. Kare şeklinde bir kalıbı parşömen kağıdıyla kaplayalım ve karışımı içine koyalım. Sertleşmesini bekleyelim ve dikdörtgen oluşturacak şekilde bastıralım. Büyük bir sakız etiketi çıktısı alalım ve arkasını bantla kaplayalım. Sakızı içine saralım. Büyük bir pembe kağıdı folyo ile kaplayalım. Sakızları içine koyalım. Paketi saralım. Sakız logosu çıktıları yerleştirelim. Vay canına! Bu büyük boy sakız tam bana uygun. Tüm hayatım boyunca böyle tatlı bir sakız istemiştim. Birinin naneli şeker yediğini duydum. Bir tane şeker alabilir miyim? Aa evet, bu çok lezzetli. Bir tane yeterli olmadı. Bir tane daha ver. Hadi ama cimri olma. Bu bir şeker kovalamacasına dönüştü. Seni bulacağım. Hey, bana şeker ver. Hadi bunu kolay yoldan halledelim. Yakaladım. Harika. Tamam, bir şekeri hak ettin. Ne? Bu sonuncu muydu? İnanamıyorum. Ah, naneli şeker fanları. Sizin için iyi haberlerimiz var. Şu dev şeker paketine bakın. Kalın mukavvadan büyük bir daire keselim. Kanatlar çizelim. Bunları keselim ve kıvıralım. Üstüne naneli şeker etiketi çıktısı yerleştirelim. Mukavvadan yuvarlak bir kutu yapalım. Kırmızı kağıda saralım. Ağzı kapalı poşete çilekli karamel şekerler koyalım. Ve bunları ezelim.
3 yumurta beyazını köpük kıvamına gelene kadar mikserle çırpalım. Çırpmaya devam edelim ve yavaş yavaş 600 gram pudra şekeri ekleyelim. Beze karışımının yarısını ayıralım. Bir kısmına pembe gıda boyası ve çilek aroması koyalım. Diğer kısmına da nane aroması ekleyelim. Karışımı krema poşetlerine koyalım. Kalıbın altına şeker parçaları serpelim. Ve karışımla dolduralım. Sertleşmesini bekleyelim. Sertleşen şekerleri karışımla birbirine yerleştirelim. Şekerleri büyük bir kutuya koyalım. Vay canına! Tam hayallerimdeki gibi. 2 kişi için yeterli olur. Bunu bitirmemiz bir yılımızı alacak. Olamaz. Hepsini 10 dakikada bitirdik. Sadece küçük parçalar kaldı. Şimdi ne yapacağız? Biliyorum. Şeker sihri kullanacağız. Şeker kalıntılarından küçük naneli şekerler yapabiliriz. Naneli şekerleri parçalara ayıralım. Kenarlarını bir bıçakla keselim. Bunları bir kutuya koyalım ve küçük bir etiket çıktısı yerleştirelim. Vay canına! Cep boy bir şeker. Artık naneli şekerleri her zaman yanımda taşıyabilirim. Arkadaşımla yürüyüşe çıkmak çok eğlenceli. Ama bir sorun var. Sürekli benim sakızımdan çiğnemek istiyor. Nerede olursak olalım elini her zaman sakızıma uzatıyor. Bir tane alabilir miyim? Ve çok yüksek sesle çiğniyor. Buna dayanamıyorum.
Ew.
Bir parça daha alabilir miyim? Tabii ki. Senin için bir paket sakızım var. Bir sakızdan dikdörtgen parçalar keselim. Ambalajı da keselim ve bu minik parçaları saralım. Folyoya küçük bir sakız etiketi çıktısı yerleştirelim. Uygun şekilde keselim. Paket yapalım ve minik sakızı içine koyalım. Küçük bir sakız mı? Bunu mu hak ettim? Bu sakız sadece bir kere çiğnemeye yeter. Çok cömert bir arkadaşsın. Zavallı Eda diyete girdi. Ama yine de karşısına sürekli şekerler çıkıyor. Çünkü Merve bonibonla aklını çelmek istiyor. Her dolapta, çekmecede ve hatta sağlıklı bir meyve kasesinde bile şeker var. Burada neler oluyor? Buna dayanamıyorum. Dur biraz Merve.
No. No.
Kalorilerle aklımı karıştırmaya çalışma.
Hmm.
Minik bonibonlarımı her zaman yanımda taşıyorum. Beyaz çikolata eritelim. Farklı gıda boyaları ekleyelim. Kürdan kullanarak parşömen kağıdına çikolata parçaları yapalım. Çikolatanın sertleşmesini bekleyelim. Çikolatalı plastik deney tüplerine koyalım. Kapakla kapatalım ve minik bir bonibon etiketi yapıştıralım. Porsiyon ne kadar küçük olursa kalorisi de o kadar az olur. Nasıl istersen Eda. O zaman tüm normal şekerler de bana kalır. Fazla bonibon diye bir şey yoktur. Evde film izlemek harika. Patlamış mısır ve kola harika bir ikilidir. Hey dostum, yüksek sesle içmeyi bırak. Üçüncü kutunu mu içiyorsun? Bu kadar çok kola içmek sağlıklı değildir. Böbreklerini ve geleceğini düşün. Son bir kutu daha içebilir miyim? Sadece bir tane. Tamam. Kapaklı bir kavanoz alalım. Kapağını ısıtılmış iğneyle delik açalım. Kavanozu folyoya saralım. Bir kola etiketi çıktısı yerleştirelim. İçeceği dökelim ve kısa bir pipet yerleştirelim. Bu da ne? Son kutu kolan. Ama bu çok küçük. Bu doktorun tıp okulunu bitirdiğini sanmıyorum. Bir yudum içtim ve bitti. Buna inanamıyorum. Yeni şeker tariflerimizi sevdiniz mi? Öyleyse siz de hangilerini seçeceksiniz yorumlara yazın. Minik Toxic Waste, minyatür bonibon, küçük boy kola ya da dev sakız. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni dev ve minyatür şeker fikirlerini kaçırmazsınız.